Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Evet, evimde başladım. Bildiğiniz ev. Zaten sizden önce bir kere girdim. Bir şey yaptım, karakterimi yaptım. Evet, bir şöyle yapacağım. Dışarı çıkalım. Ha, bir de yumurta aldım. Şöyle göstereyim yumurtam. Yumurtamı çatlatacağız bugün. Umarım. İsmini de sizinle birlikte koymak istiyorum. Büyük ihtimalle bir sonraki bölüm onun ismini koyacağız. Gel yumurtamla beraber bir kapak fotosu. Buradan almışımdır ben kapak fotosunu. Hadi gidelim. Hop. Dışarı çıktık. Hmm, limonata standları falan var. Ben merak ediyorum. Yorumlara yazın. Limonata standlarını. Aa, nereden alıyorsunuz? Burası da birisi bisiklet bırakmış ama her neyse. Şöyle Süleyman arkadan şey araba sürüyor. Biraz parkta dolanalım yani, değil mi? Ya ona eğitim vereyim. Bu bölümün adı evcil hayvanıma eğitim verdim. Hı? Karıştı. Aa, yapamadı. Yap çocuğum. Aferin. Aferin. Havalı oldum bu sefer. Bir de şu tünelden geç bakayım. Hı? <laughs> Neredeyim ben dedi. Üzülme yavrum, ben buradayım burada. Hı, gel. Tekrar dene bakayım. Pizza mı istiyorsun? Tamam, veririm ben sana pizza. Ama çık önce. Tamam gel. Nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Gel. Gel biz evimize gidelim değil mi? Gel buraya. Sen bu işi beceremedin. E, hiç beceremedin hem de. Demek ki bunun eğitimini biraz kötüymüş. Önce yumurtamızı çatlatacağız o zaman. Sonra ise yumurtamıza daha güzel bir eğitim vereceğiz. Ama önce banyo yaptırmamız <laughs> gerekiyormuş. Yumurtamız kirlenmiş çünkü. Oyun biraz genç yükleniyor. Gel buraya. Please pet. Ee, daha demin yanından geçtiğimiz kişinin ismi. Şöyle evimize girelim. Adım Sunk Sun alt tire Queen alt, alt tire on dokuz. Neden on dokuz ben de bilmiyorum. Let's go to pool party diyor. Dur bir. Sen bir banyonu yap. Hadi. Bakalım. Evet oluyor. Banyosu bitti mesela. Gel buraya.
Burası da uçluymuş. Hadi. Ay. Gel buraya. Evden çıkalım. Havuz partisine gidelim. Ee, araba almayı düşünüyorum. Araba almak için para biriktireceğim. Aman ne oldu? Yollar birbirine karıştı. Daha hızlı gidebileceğimiz bir şey var mı? Bisikletimiz bile mi yok? Hadi seni şunu alayım da. Ben şöyle gidelim. En azından yani elimde tutmuyorum değil mi? Hadi geldik. Arkadaki çocuk ne diyor ya? Hiçbir fikrim yok. Hmm. Şimdi petimiz hem uykusunu istiyor hem şeyini istiyor. O yüzden Nursery'e gideceğim. Çünkü onu orada uyutabilirim. Yerler var yani. Şimdi daha yeni çıktık buraya. Eve gidemem. Ne biçim tabela ya bu? Çocuklarınızı buraya atmayın. Çocuklarınızı buraya atmayın. Çok güzel bir şeymiş. Ay, partiye katılmak istemiyorum. Herkes niye benden hızlı gidiyor? Bu yüzden galiba. Koş. Koş, yumurta yerlerimizi kapacaklar. Koş. Ee, sizden öneri bekliyorum. Yumurtamızın yani çıkacak evcil hayvanımızın ismi ne olsun? Ben mesela Ponçik düşündüm. Kedi çıkarsa Ponçik. Ee, şey köpek çıkarsa da şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane yok. Rengine bağlı ya. Nerede benim şeyim? Çıkar. Ne oluyor ya? Hı, gel. Sen yat burada. Ha, tamam, bu uykusunu alırken. Ben de burada oturayım. Evet, ben de bir bebek oldum. <laughs> Y, YouTube yazamadım. E, karalama yaptı. O yüzden Y T B yazıyorum. Gel. Kediye dönüştü. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Close close. Kedi oldu lan. Adını Ponçik yapacağım. Adını Ponçik yapıyorum. Adın senin Ponçik. Ponçik.
Aa, böyle yazıyor. O zaman nasıl yazabiliriz? Nasıl yazabiliriz? Evet, Süleyman bir pon ay ponçik. Böyle yazacak mısın? Hadi. Hı. Sevlisek. Yine mi olmadı? Yumurtam çatladı ve içinden kedim çıktı. Evet, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için size çok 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 teşekkür ederim. O zaman ne diyorum? Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.